İklim değişikliği ve çevre kirliliği konularında kentlerdeki yaşamı sürdürülebilir kılmak için projeler geliştiren ve kripto yatırımcısına bu projelerden kazanç sağlayan MFT adına şirket CEO'su Musa Can Minaz'ı yılın e-dönüşüm markası ödülünü alması için sahneye davet ediyoruz. Alkışlarla. Yanlış bir şey söylemedim değil mi?
<laughs>
CEO diye öngördüm herhalde. Ne oldu? <laughs>
Tebrikler. Önce ödülünüzü takdim edeyim.
Ben titri biraz büyüttüm, iyi oldu.
Gerçekten çok güzel bir tasarım.
<laughs>
Merhabalar. 2022 yılının başında İzmir'de akıllı ve sürdürülebilir tarım üzerine çalışmalar yapan Cemre Kooperatif ile beraber MFET Journey projesini hayata geçirdi. Bir zeytin tanesinin sofranıza gelene kadar aslında yaşadığı öyküyü anlatıyor. Bir avuç fındığın, belki bir domatesin öyküsü. Biz bu öyküyü anlatırken kaydettiğimiz dataları karbon ayak izi çok düşük bir blockchain'de saklıyoruz. Ve öncelikli olarak bilimsel çalışmalarda ve halkın kullanımına, public kullanıma açıyoruz bunu. Arkasında bilim, teknoloji ve toprağın olduğu bir projeyle beraber bu ödülü almak gerçekten bizim için çok değerliydi. Çok teşekkür ediyoruz. Journey'nin bizi en çok heyecanlandıran kısmı aslında farkındalık yaratacak olması ve arkasındaki sürdürülebilirlik potansiyeli. Bugün bu ödülü biz karbon ayak izini fark eden, su ayak izini fark eden öncelikle MFET ailesi adına hepinize çok teşekkür ederek bu insanlara armağan etmek istiyoruz. Lütfen siz de karbon ayak izinizi, su ayak izinizi fark edin. Çok teşekkürler.
MFET'i tebrik ediyoruz. Beraber bir fotoğraf isteriz eğer kabul ederseniz. Tebrik ediyoruz. Sağ olun. Çok çok mersi.
Tebrikler.